DİSK Birleşik Metal İş Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu, bugün Çorum Kadeş Meydanı'nda Ekmekçioğlu Fabrikası çalışanlarının direnişine destek verdi.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Serdaroğlu, doksan işçinin sendika üyesi olmaları gerekçesiyle haksız işten çıkarılmaları karşısında sessiz kalmayacaklarını belirtti. Pandemi koşullarında duraksız çalışan işçilerin sağlıklarını hiçe sayarak göreve devam etmelerini ele alan Serdaroğlu, herkes evine dönsün çağrısı yapılırken bu işçiler fabrikalarda çalışmaya devam ederek tüm sanayiyi sırtlandılar. İşten çıkarmalar pandemide yasaklansın dedik ama tazminatsız çıkarma serbest kalsın demedik dedi. Türkiye'de günümüzde on milyar işsizin var olduğunu belirten Adnan Serdaroğlu, İşkur verilerinden işsiz kalan insanlara ait verilerin silindiğini ve işsizlik sayısının düşük gösterildiğini iddia etti. Fabrika sahibi Rüstem Ekmekçioğlu ile görüştüğünü söyleyen Serdaroğlu, Ekmekçioğlu'nun ben fabrikamda işçilerin sendikalaşmasını istemiyorum, benden izin almadılar, salı günü orada kıyım yapacağım diyerek işçileri tehdit ettiğini, ancak bu söylemini inkar ederek işçileri verimsiz oldukları için işten kovduğunu söylediğini belirtti. Ardından on yıldır çalışan bu insanlar nasıl verimsiz olabilir diye sorarak işçilerin sağlık sorunları üzerinde durdu. Fabrikada çalışan işçilerin tamamı üstünde yapılan testlerde yüzde kırk oranında kurşuna rastlandığını ve kanserle karşı karşıya olduklarını açıkladı. Üstüne üstlük hastaneye muayene için gittiklerinde bunun maaşlardan kesildiğini belirtti. Asgari ücretin gündemde olması nedeniyle konuya değinen Serdaroğlu, uluslararası standartlara uyulmadığını, insanların açlık sınırı altında çalıştırıldığını ve bu sayının üç buçuk milyon insanı kapsadığını belirtti.
Sen karşında kimin olduğunu unutuyorsun. Bana diyor ki ben pazartesi geleceğim, fabrikada kıyım yapacağım, sendikalı olunmasını istemiyorum, benden izin almadılar, ben onların babasıyım, ben onlara para veriyorum, ben onlara altın veriyorum düğünlerinde, ben onların hastalıklarına ziyarete gidiyorum, ben onlardan elli yüz yüz kesiyorum. Hiç de öyle değilmiş. Öyle mi arkadaşlar?
Öyle mi? Bu insanların yüzde kırkı, pardon özür diliyorum, bu insanların tamamının kanında yüzde kırkın üstünde kurşun var, kurşun. Bunlar kanser olacak, kanser. Kanser olacak, kanser. Alıyor mu beynimiz, alıyor mu? Kanser olacak bu insanlar. Bu insanlar hastaneye gittiği zaman kurşun oranlarını ölçtürmek için maaşları kesiliyor, maaşları. Neredesin baba Rüstem? Neredesin? Türkiye'de işçiler neden bir meydanda yaşadıkları sıkıntıları açıklama ihtiyacı hissettiler? Türkiye bir yıldır pandemi ve Covid on dokuz belasıyla karşı karşıya. Bir yıldır işçiler fabrikalarda çarklar dönsün denen o çarpık anlayışın getirmiş olduğu olumsuz sonuçları yaşayarak fabrikalarda çalışıyor. Fabrikalarda herkes evindeyken, evine git evine dön denilirken ekonomiyi sırtlayan, ihracatı sırtlayan başta metal işçileri olmak üzere tüm işçiler fabrikalarda virüsle karşı karşıya çalışıyor. Bugün yapılan bütün araştırmalarda işçilerin genel toplum kesimleri içerisindeki virüse yakalanma oranları neredeyse on kat fazla. Her hafta açıklamamızı yapıyoruz. Fabrikalarda Covid salgınının boyutlarının hangi aşamalara geldiğini görüyoruz. Evet, bu süre içerisinde, bir yıl içerisinde bazı taleplerimiz oldu siyasi iktidardan. Dedik ki işten çıkartmayı yasaklayın. Dedik ki kısa çalışma ödeneklerinin alınma şartlarını kolaylaştırın. Dedik ki, dedik ki fabrikalarda eğer insanlar virüsün tehlikesine aşırı derecede maruz kalıyorsa temel işler dışında sağlık ve temel işler dışındaki bütün işleri durdurun dedik.
Baskılar bizi yıldıramaz.